Bir başla.
Arkadaşlar hepinize merhabalar. Bugün sizlerle birlikte gördüğünüz gibi oyun oynayacağız. Hadi o zaman geçeriz. Bir dakika.
Kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın. Teşekkürler. Evet.
Şimdi başlıyoruz. Hangi küçük daha yaramaz?
Hı.
Hangisi annesini daha çok kızdırır?
Çıksın kapıyı da.
Hangisi daha çok telefonla oynamayı sever?
İkisi de, ikisini de birden kapı.
Hangisi dışarıya daha çok çıkmayı sever?
<laughs>
Hangisi arabayla gezmeyi sever?
Ha, hadi. Hadi sen de, sen, sen kendin. Ha.
Hah, dizinin üstüne dur.
Hangisi daha çok güler?
Aa, bu. <laughs>
Hangisi daha çok YouTube izler?
Feyza.
Aa, gözüm. Ben hangisi en çok iyi TikTok izlerdim?
Hangisi en iyi tok tok TikTok izler? TikTokçu.
Başka?
Ben
Hangisi ders yapmayı sevmez?
Ben seviyorum, seviyorum.
Feyza şeyin dersi yok mu?
Seviyorsun çok. Hangisi kahramanlarla oynamayı sever? Hangisi daha çok akülü arabaya biner?
Ben
Aa.
Hangisi paten kaymayı sever? Hangisi bisiklete binmeyi sever?
İkisi de mi? Hmm.
Ben giriyordum ya.
Ve bu oyunun sonuna geldik.
Yardımlaştık.
Bayağı bir ıslandınız.
Tamam.